Değerli arkadaşlar, yedi Haziran sonrası ortaya çıkan siyasi tablo çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın dokuz Temmuz'da tarafıma tevdi etmiş olduğu hükümeti kurma görevi çerçevesinde bugün Sayın Bahçeli ile önemli bir görüşme gerçekleştirdik. Her şeyden önce şunu ifade etmek isterim. Ee, görev aldıktan sonra on üç Temmuz'da e, Sayın Kılıçdaroğlu, on dört Temmuz'da Sayın Bahçeli, on beş Temmuz'da H D P eş başkanlarıyla görüştüğümde bir yol haritası ifade etmiş ve kamuoyuyla paylaşmıştım. Bu yol haritasını kararlı bir şekilde aksamadan sürdürüyoruz. E, bunun bilinmesi her şeyin meşruiyet çerçevesinde ve tabii karşılıklı saygı esasıyla görüşmelerle yürütüldüğünün anlaşılması bakımından mühimdir. Sayın Kılıçdaroğlu'yla yaptığımız görüşmeler çerçevesinde e, bir koalisyon imkanı ön, e, görmek mümkün olmadığı için bu kez Sayın Bahçeli ile bugün bir araya geldik. Bunu daha önce de hem e, Sayın Kılıçdaroğlu hem de Sayın Bahçeli'ye ayrı ayrı birbirleriyle de görüşürken diğer tarafta da görüşeceğimi zaten gayet dürüst bir şekilde paylaşmıştım. Onlar da buna saygıyla yaklaşmışlardı. Bugün Sayın Bahçeli ile de her şeyden önce teşekkür ederim. Gayet samimi, dürüst, açık yürekli bir görüşme gerçekleştirdik. Ee, önce güvenlik e, operasyonları bağlamında bir bilgi paylaşımı oldu. Ve bu çerçevede ben geldiğimiz son aşamayı daha önce de telefonda zaten kendileriyle paylaşmıştım ve arkadaşlarımız gelip bilgilendirmişlerdi. Sayın Kılıçdaroğlu'na da görüşmemizde bu çerçevede bilgi aktarmıştım. Muhalefet Partisi lideri olarak Sayın Bahçeli'ye de kapsamlı bir şekilde terörle mücadele konusunda geldiğimiz aşamayı paylaştım. Ve bu çerçevede bugünleri de bölgemizde, Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler, çevremizde yaşanan gelişmeler ve e, terörle mücadele bağlamında gelindiğimiz nokta e, etrafında da Sayın Kılıçdaroğlu'yla yaptığımız görüşmenin netice vermemesi çerçevesinde kendisiyle yaptığımız görüşmenin daha da önem taşıdığını, ülkemizin hükümetsiz kalmaması için e, daha önce e, kendisiyle mutabık kaldığımız şekilde bu görüşmeyi e, gerçekleştirmek istediğimi ifade ettim. E, kendisi de e, son derece açık bir e, ifadeyle ve tam bir e, dürüstlük ve samimiyet içinde daha önce zikrim, kamuoyuyla paylaşmış olduğu dört e, konuyu da gündeme getirerek bunları tek tek ele alındığında AK Parti ile bir koalisyon imkanının mümkün görmediğini ifade etti. Yani bunu özellikle e, vurgulamak isterim. Tabii ben kendisinin yaklaşımını <clears throat> genel başkan olarak ve parti kurulları itibariyle saygıyla karşıladığımızı ifade ettim. Ee, daha sonra olabilecek senaryoları da yine kendisi gündeme getirerek e, bir koalisyon mümkün görünmüyor. AK Parti ile bir seçim koalisyonu, kısa süreli bir seçim koalisyonu mümkün görünmüyor. Bir azınlık hükümetine desteği zaten daha önce de e, kabul etmeyeceğini söylediğini ifade etti. Erken seçim kararı içinde e, bir hükümet meclise gelirse, meclisi toplamak isterse toplantıya katılacaklarını ama kesinlikle erken seçime de destek vermeyeceklerini ifade etti. Ee, Sayın Bahçeli'nin bu e, ifadeleri sonrasında e, tabii çok saygı duyduğum, e, tamamıyla e, onların uhdesinde olan alacakları karar itibariyle de e, nihai kertede e, onların yetkisinde olan bir husus olduğunu ifade ettim ve bu dört konuda bu kez müzakere bitmiş, yani herhangi bir müzakere yapmak kastıyla değil, e, parti olarak bizim kanaatlerimizi ve benim şahsi kanaatlerimi kendisiyle yine aynı açık yürekle paylaştım. E, Cumhurbaşkanlığı makamı ile ilgili herhangi bir konunun koalisyon müzakeresinin parçası yapmayacağımızı baştan ifade etmiş olduğumu, bu konuda aynı ilkesel tutumu sürdürdüğümüzü söyledim. Çözüm süreci bağlamında gündeme getirilen hususlar çerçevesinde on üç yıl içinde elde edilen demokratik kazanımlarla birlikte terörle mücadeleyi kararlı bir şekilde sürdüreceğimizi ifade ettim. Terörle mücadeleden ve kamu düzenine hiçbir taviz verilmeyeceğini ama Türkiye'de vatandaşların aidiyet bilincini tahkim edecek demokratik e, süreçler ve e, demokratikleşme konularında da aynı kararlılıkla AK Parti olarak yolumuza devam edeceğimizi ifade ettim. on yedi yirmi beş Aralık e, ki bunlar zikredilmiş konular olduğu için burada kısaca pozisyonumuzu göstermek açısından zikrediyorum. on yedi yirmi beş Aralık e, konusunda gündeme getirdiği bağlam itibariyle de bunların paralel bir yapılanma çerçevesinde yürütülen bir darbe teşebbüsleri olduğunu ama şeffaflık konusunda her türlü adım atmaya da hazır olduğumuzu ifade ettim. Ancak şunu tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu konuşmalar e, koalisyon müzakereleriyle ilgili Sayın Bahçeli net tutumunu gösterdikten ve en başında koalisyonun mümkün olmadığını söyledikten sonra e, iki sorumlu devlet adamı olarak, iki genel başkan olarak bu konulardaki görüşlerimi paylaşmak kastıyla kendisine ifade ettiğim hususlar. Dolayısıyla maalesef çok arzu etmemize rağmen gerek Sayın Kılıçdaroğlu ile Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti koalisyonu çerçevesinde, gerekse Sayın Bahçeli ile Milliyetçi Hareket Partisi ile bir koalisyon oluşturmanın zeminin olmadığı açık bir şekilde ortaya çıkmış bulunmaktadır. Tabii bunu e, Önümüzdeki gün, yarın Genelkurmay Başkanlığı devir teslim töreni var. Bakanlar Kurulu toplantımız var. İlk fırsatta M K Y K'yı, Merkez Karar Yürütme Kurulu'nu da toplayarak arkadaşlarımla da istişare edeceğim. Ve daha sonra tabii Sayın Cumhurbaşkanımızla da istişare ederek bundan sonra yapacağımız, atacağımız adımlarla ilgili bir değerlendirmede bulunacağız.